Evet dostlar. Şu an derme çatma geçici uyduruk bir şey yaptım. Olayı göstermek için. Hatta bir de çalışırken görelim. Evet, topumuzun ucu düz değildi. Hem onu düzleştirmiş olduk hem de bakın şu deminki verdiğimiz açı bu. Biraz daha yakından bakalım. Evet. Fasetleri böylece atacağız. Evet dostlar, e, henüz bitirmeden e, canlı bir e, kesim yapmış olduk. Hatta o şey için henüz tasarım da yapmadık e, kaboşon makinamız, ama kaboşon makinamızda da görmüş olduğunuz gibi faset kesimi son derece hassas bir şekilde e, yapabileceğiz. Ben size çalışma sistemini göstermek istedim. Henüz e, bitmeden böyle bir ara video çekmiş olduk. Nasıl işe yaraca-, yaradığını, yarayacağını e, görmenizi şimdiden erkenden e, istediğim için böyle bir video çektim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.